Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uçuğum gün geçtikçe daha daha kötü oluyor. Bugün biraz şey sürdüm. Balm sürdüm. O dudağımı yumuşatsın diye. Şimdi hemen hızlıca önce bir akşam yemeğimizi yapmak için dolaptan bir et suyu çıkarayım. Şehriye çorbası için. Sonrasında evleri toplayacağız. Dur bir dakika, hemen karanlık şöyle. Şuradan et suyumuzu çıkaralım. Bir paket et çıkarayım. Buzdolabının içini geçen toplamıştım. Oh. Şuradan bir paket şöyle et suyu. Sonra et diğer dolaptan alacağız. Derin dondurucudan. Etimiz çözülsün. Akşama patates oturtma yapacağım. Sonra şehriye çorbası yapacağım. Şuradan derin dondurucudan alalım. Sonrasında da valizim vardı ya, Feyza'dan gelmiştim. Şuradan da bir tane et alalım. Heh. Sonrasında da o valizi boşaltacağız. Şöyle evleri bir sileyim, süpüreyim. Bugün pazartesi olduğu için haftanın ilk günü. Eti şöyle koyayım. Bu et suyumuz da çözsün. Akşama şehriye çorbasıyla o ikisini yaparım. Tamam. Şimdi gidelim şu valizi boşaltalım. Bir yandan da Müge izliyorum. Müge'nin geçen haftaki bölümleri izleyememiştim. Şu odayı bir görseniz. Göstereyim hatta. Şöyle şurada kış yazlıklarım var. Bu yazlıkları valize koyacağız. Valiz olmadığı için şu valizin içindekileri boşaltacağız. Şunu da Feyza'dan getirdim. Feyza'ya olmuyormuş. Şunu da Feyza'dan getirdim. Böyle şurayı bir boşaltalım. Bunlar gözlükler. Evet. Valizimi topladım. Bütün yazlıklarımı bunun içine koydum. Şöyle şuradaki bütün kıyafetlerim vardı. Bunların hepsini de topladım. Odayı da topladım. Şurada da video yüklemem yapılıyor. Bu da yüklendi sayılır. Bir de şey diyeceğim. Bugün evlerin hepsini toplayayım ben. Her yeri toplayayım. Sadece şey yapayım. Fırını sileyim. Buzdolabının içi pisse buzdolabının içini sileyim. Böyle tuvaleti ozonlayayım. Sonra bir de lavaboyu sürteyim. Bugün evleri toplayayım. Yarın da süpürür silerim. Tozlanmış bir de. Toplaması da bayağı zaman alıyor. Çünkü evde olmadığım için burası bizim eşya odası gibi bir şey oldu. Yani salon. Genelde kışın öyle oluyor. Buraya eşyalar birikmiş. Şu sineklikleri yukarı çıkaracağım. Şurada görünen. Onları yukarı çıkaracağım. Şu masa babam kuşun altına sürekli koyup koyup duruyor. Onu yukarı taşıyacağım. Tabaklar var. Onları vitrinin içine koyuyorum. Valizi yukarı çıkaracağım.
Öyle. Sonra girişi süpürürüm. Giriş bayağı pisleniyor yani, sürekli ayakkabılarımızı çıkarıyoruz, orada halı flex var. Orayı bir süpürgeye tutuyorum. Yarın silerim yine de. Sonra yemek yapacağız zaten. Saat 2 oldu. Ben de bir yandan Müge izliyorum. O da bayağı güzel, heyecanlı gidiyor. Eğlenceli. O yüzden şey yapayım. İşlerime devam edeyim. Evet, ben evi toplarken Ayfer yengem geldi. Ona bir Nescafe yaptım. Oturuyoruz şimdi. O da şurada. Görürsün, hastaneden gelmişler. Ben de şöyle Nescafe yaptım. Ana dolabın arkasını döküntüsüne. Neyse, eşyalar topladım işte. Şimdi oturup bir Nescafe falan içeceğiz. Sonrasında ben kaldığım yerden devam ederim Ayfer yengem gidince. Sonra da akşama da et zaten çözmüş. Dedim patlıcan, aman patlıcan diyorum neydi o? Patates oturtma yapacağım. Öyle Ali işte gelir zaten, saatte 2:30 falan olmuş. Evet, Ayfer yengem gitti. Ben de yemeği yapmaya kalktım. Şöyle eti kavuruyorum. Bir yandan da şurada soğan doğradım. Soğanımı da doğradım şurada küçük küçük küp küp. Et biraz kavrulsun. Sonrasında soğanımı atacağım. Evet, etimiz kavruldu. Soğanını kattım. Soğanını da etinle şöyle biraz çevireceğim. Soğanın kötü kokusu çıksın. Et güzel kavrulmayınca sevmiyorum ben öyle. Yiyemiyorum da yani. Böyle aşırı kavrulması gerekiyor. Of, bu bizim ocak ne tıngırdayıp duruyor ya. Birazdan da çorbayı yapacağım zaten. Evet. Şurada da şunun altını kısalım. Eyvah. Çorbamızı yapacağız. Oo. Salçamızı kavuruyoruz. Şurada etimiz. Şuraya da suyumuzu koyduk. Çorbanın suyunu. Şöyle fazla sıçratmadan. Zaten ocağı sileceğim ama altını kıstım. Yağ fazla ısınmış da. Şöyle salçamızı kavuracağız. Sonra et suyumuzu atacağız içine. Su kaynayacak, sonra tel şehriyeleri dökeceğim içine. Evet, çorbamız şu şekilde oldu. İçindeki de et suyu. Et suyunu kattım. Üzerine su döktüğüm için böyle oldu. Et suyu kendi kendine erir zaten. Şöyle su kaynadıktan sonra içerisine şehriyesini atacağım. Tuzunu katayım, pul biberini katayım bu aşamada. Şöyle çok sulu sulu olunca sevmiyorum. O zaman tadı tuzu olmuyor. Şöyle baharatları katalım bir. Önce tuz. Etin tuzu yoktu et suyunun. Şöyle 2,5 atalım. Sonra bir de pul biber katalım. En son su kaynasın. Tel şehriyesini katarız. Arpa şehriyeli değil, bu sefer tel şehriyeli. Pul biberin de tadı yok zaten. Yani evde kendim yaptığımız var ya pul biber o. Şöyle su kaynasın.
Dur bakalım. Ben de bir yandan patatesleri soymaya başlayayım. Patates kızartması yapacağım. Kızartıp da oturtma yapacağım ya. Sanırım şu 3 patates yeter. Bunlar halamgil getirmişti. Ya da ikisini yaparım. Belli olmaz. Şu an bir soyayım, doğrayayım. Sonrasında karar vereceğim. İlk önce şu ikisini yapayım ya da şu ikisini. Evet, patates kızartmamızı kızartıyoruz. Şurada çorbamız oldu sayılır. Şöyle göstereyim hatta. Birazcık daha kaynasın. Şehriyeler şu şekilde oldu. Şöyle patates kızartmamızı da kızartalım. Yağ biraz çok olmuş ama patates çok. Zaten bu yağı sonrasında atmıyoruz veya dökmüyoruz bir yere. Bir tabağa döküp sonra kızartma yaptığımızda tekrar kullanıyoruz. Ay, patates yapıştı be. Dur bunu bir çıkarayım. Evet, durumu bildireyim. Patatesimiz şurada kızarıyor. Salça suyumuzu yaptık. Şurada çorbamız. Şöyle şuraya da etimiz burada. Patatesimiz. Patatesi bunun içine bir dökelim. Şöyle. Uy. Evet, patatesleri şu şekilde kızartıp tepsiye dizdik. Fırın tepsisine. Sonra üzerine şöyle etimizi boşaltacağız. Etimiz soğan ve normal kıyma. Boşaltamadım tek elimle. Yani su böreği içi gibi aslında. Bunu bir boşaltayım, göstereceğim sonra size. Evet, şu şekilde boşalttık etimizi. Bildiğimiz kıyma, soğanlı. Patates oturtma bu yemeğin adı. Şöyle etimizi üstüne güzel bir şekilde yayıyoruz her yerine. Sonra üzerine salçalı sos var. Şurada salçalı sosum da. Salçalıyı ben kavurup yapıyorum. Salçayı çiğ çiğ sevmiyorum öyle. Hiç hoşuma gitmiyor. İnternetten de hiç bakmadım. Böyle bu yemeğe ben uydurdum diye düşünüyordum ama bunun adı patates oturtmaymış. Şöyle et olmayan yerlere de etimizi atalım. Her yerine gelsin. Şehriye çorbası da oldu zaten. Üzerini de süsleyebilirsiniz. Domatestir. Artık biberdir. Biraz üstü kızarsın şöyle eti. Sonrasında şey yaparız. Adı ne onun? Domates, biber bir şey koyarız. Bu açıkta kalmış bunu. Heh. Tamamdır. Tadı çok güzel oluyor bunu. Bir kere yaptım. Yok, iki kere sanırım.
En iyi yemeğimiz bu işte bizim. Ama ben de elimden geldikçe yapmaya çalışıyorum. Şurasının şeyi az olmuş. Tam bu şekilde. Suyunu da dökelim. Foş diye döksem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Oo, şöyle üstüne gezdirelim. Suyu azsa zaten bir daha üstüne su dökerim. Tamamdır. Ay. Evet, yemeği yaptım, fırına koydum. Geldim. Oturdum şuraya. Bir yandan da zaten Müge izliyordum. Bütün hepsini yaparken de. Ay, içim şey oldu ya. Acıktım bayağı, sabah kahvaltı yapmadım. Genelde öyle geç kalktığım zaman kahvaltı istemiyor canım. Şöyle şöyle bir küçük çikolatalarım vardı. Bir yandan onlardan yiyeyim. Bir yandan da Instagram'da biraz gezeyim. Yemeği fırına koyduk. Aliş gelince de yemeğimizi yeriz artık. Evet, yemek şu şekilde oldu. Yemeği de göstereyim. Çorbalarımız. Şöyle. Yemeğimizi yedik. Ay, şuradan yağ akıyor. Hemen şunu bir silelim. Ocağa yağ ettim ya bugün aşırı bir şekilde. Burayı bir siliyorum ocağa. Sonrasında çayımızı koyacağız. Çay keyfi yapacağız. Ali işte o sırada uyuyor. Uyumaya gitti yani, dinlenmeye hatta. Şöyle şu köşelere küçük diş fırçamız var. Benim mutfak diş fırçam. Şöyle şu araları da onunla siliyoruz. Hatta şuralar daha pis oluyor. Görebilirsiniz. Şu an solak yapamıyorum ama bunu kapatıp buraları yapacağız. Hiç sevmiyorum böyle buralara pislikler doluyor. Şöyle ben şuralara kadar yapalım. Bak burası yağ olmuş. Bir de bunun üstünden normal sileceğiz tabi. Ay bak, en sevdiğim şeyler şuralar. Burası görünüyor ya. Şöyle buraya diş fırçası giriyor. Solak yapamıyorum çok, bunu sağ elimle yapacağım. Of, tertemiz oldu bak şimdi bile. Neyse böyle ocağı siliyorum yani. Evet, ben bulaşığı falan yıkadım. Şöyle çayımızı içeceğiz. Şöyle çay keyfi yapıyoruz. Babam Aliş fındık kırıyor. Babam çekirdek istiyor. Aliş benim canım cips çekmişti. O da gitmiş, hangisini severim bilememiş. 3 tane almış. Böyle oturuyoruz üçümüz. Ben yemeyeceğim ha, ona göre kır.
Şuraya kırayım da koyayım.
Babam yer.
Şuradan ayıkla baba.
Niye böyle kız?
Nasıl ya? Kabuk sarılmış.
Vurunca kabuğu ne olur? Dağılıyor.
Tamam.
Haberin yok ondan.
Tamam şişiyor, beyaz çıkmış onu diyorum.
Benim ses tellerim düşüyor herhalde.
Seslerin düşüyor mu? Anlaşılır be.
Hastalık var baba her yerde.
Hastalanacağım herhalde.
Hastalanıyorum diyorsun yani.
Herkes hasta.
Allah korusun, sen de dikkat et, dershaneye gidiyorsun ya.
Bizim sınıfta herkes hasta. Ana.
Hı?
Bak.
Bol bol bir şey. O ne lan? Ana.
Vanek ya.
Küçücük niye?
Evet böyle.
O kimin fındık? Beni getirdi mi?
Evet. Ana ne kız bu?
Bakayım.
Açmış.
Bir içini açsana birini.
Bir boy yükselttim.
<laughs>
<laughs> İçini mi açayım?
Hı.
Vursam bir şey çıkar.
Hayır, dışında kır.
Bana niye? Ana.
Ana. İçi doldu mu?
Doluymuş bana.
Ver bir tadına bakayım. Şu kadarcık.
Ana. Çekirdek gibi çitledim. <laughs>
Ana yüzün görünmüyormuş. Ben bunca zamandır saçma sapan çekiyormuşum. Neyse çay keyfi yapacağız, oturacağız. Şuradan da Müge'yi aç da bilgisayardan.
Açarız dur ya.
Çevir de bilgisayar, ben açayım.
Çekirdek çitliyor. <laughs>
Fındık ciddi. Şuradan bakayım. Evet, çayımızı içtik. Ben bir duş aldım. Sonra şu kitabımı okuyacağım kaldığım yerden. Biraz bunu okuyayım. Sayfa 27'deyim artık, nereye kadar okurum bilmiyorum. Ama güzel bir kitap şöyle. Niye böyle kötü gösteriyor ya? Kitap. Okuyun. Videomu da burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.